Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için birkaç sezondur ekranlarda gördüğümüz sevilen dizi Kuzey Yıldızı'nın finalinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Bildiğiniz üzere Kuzey Yıldızı gelecek hafta yani altmış dördüncü bölümüyle seyircisiyle vedalaşacak. Ve tabii ki sevenler çok üzgün. Çünkü Kuzey Yıldızı'nın oldukça büyük bir fan kitlesi var ve oldukça güzel reytingler alıyordu. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.